Nesine T V'ye, muazzam içeriğe ve muazzam adam Erman Yaşar'a hoş geldiniz. Açıklayacağım.
Ya kardeşim, şu programın da bir olayı vardı.
Açıklayacağım. Ya şimdi şöyle.
Şırlak diye öpüyordum kafanı.
O zaman o zaman seçmece bunların e, maalesef başına ilk kez böyle giriyor.
Yok istemem.
E, başıma bir şey geldi. Yani şunu da göstereyim.
Kesmiş, kendini kesmiş.
Kestim bakınız. Ya şöyle sana pürüzsüz bir kafa yapabilmek için dün tıraş olurken e, bir an kendimi kestim maalesef.
Oo. Kapat kapat.
Özür diliyorum herkesten. E, senden de özür diliyorum. Ama böyle yapabiliriz. Yani tam yerini tutmaz ama yani yapacak yapacak bir şey yok.
Hiç, hiç aynı tadı vermiyor.
Hiç aynı tadı vermiyor. Çekeyim mi?
Şöyle de bir hareketi vardı Cem Yılmaz'ın.
Ee,
<laughs> Hiç aynı tadı vermiyor derken ama sevgili Cem abimizi de buradan analım.
yani buraya buraya gitmez. Evet.
Ee, çek bakalım, Seçmece Bunların yeni bölümündeyiz.
Seçmece bunların yeni bölümünde
Nesine T V'de olay yaratan e, programda yine on beş tane, benim de yok.
bunlarla ilgili en ufak bir fikrim yok benim.
Geçen hafta çıkmayanlardan üç dört tane, yani on beş gün önce çıkmayanlardan üç dört tane atıldığını biliyorum ama bu sefer e, Ozan hiçbirini bilmiyor. Ben de dört beş tanesini biliyorum. Gerçekten en az fikir sahibi olduğumuz
Ben kendi programımı çekiyordum.
evet hafta ve çekim çukum işlerine de Ozan Sülüm başladı.
Evet, enteresan oldu. Steven Gerrard Premier Lig'e geri döndü. Maçı da ben anlattım. İyi denk geldi.
Nefis.
Ee, valla acayip aslında kabız başladı maç. Öyle söyleyeyim. Steven Gerrard...
Bak bakayım.
Hı.
Kardeşim sen sadece kafanı kesmemişsin. Bu ne? Burnunun yanı kıpkırmızı.
Öyle bir şey mi var?
Var bak.
Aa. Allah Allah. Onu bilmiyordum ha.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sapık mısın sen?
Bizim kedilerden bir tanesi yapmış olabilir yatarken.
Hayda.
Tam kedi çiziği gibi gözüküyor çünkü.
Acayip bir çizik. Adamın her yeri çizik.
Bunu bunu görmemiştim evet. La façalı geldim bugün.
Evet. Gerrard.
Muazzam bir teveccühle girdi bu adam. Yani neredeyse sana gösterilen teveccühün bir benzerini Villa Park bu adama gösterdi. Beklediler. İşte takım agresif girsin falan ama yok, olmuyor. Ama son on dakika yaptığı hamlelerle beraber Gerrard Hoca, efendime söyleyeyim, ilk galibiyetini aldı. Bir efsaneyi görmek güzel. Ne oldu?
Acayip kalite bir şey ya bu.
Vallahi bu, ben sana söyleyeyim, beş yıllık falan. Ama kalitesi hala duruyor.
Var mı nette mette?
Vallahi bu yoktur artık, dediğim gibi beş yıllık. Bak şeyi falan da çıkmış. İpliği falan da çıkmış.
Acayip bir şey. Çok beğendim.
Gerrard'ı boş ver diyorsun.
Ya ne Gerrard kardeşim.
Ne Gerrard'ı kardeşim? Bu ne? O ne?
Emre Belözoğlu'nun başlangıcı.
Sağlam başlangıç.
Ee, tabii başlık tam olarak ifade etmese de şunu söylemek lazım. Emre Belözoğlu'nun geçen sene çok kısa Fenerbahçe'de bir macerası olmuştu. Ve Fenerbahçe ile e, şampiyonluğu son haftaya kadar da kovalama şansı bulmuş. Ama işte o Sivas yenilgisiyle beraber e, şansı tepmişlerdi. E, bu sene tercih edilmedi Fenerbahçe'de. Başakşehir'in başına Aykut Kocaman'dan sonra geldi ve e, teknik direktörlük başlangıcı olarak da e, çünkü Fenerbahçe'de de teknik direktör Pozisyonunda tam değildi.
Teknik direktörlük başlangıcından bahsediyor değil mi?
Yani son bir iki hafta hani böyle teknik sorumlu gibi e, bir görevi vardı. Ama artık resmen teknik direktör e, ve ya Başakşehir'de çok etkileyici bir iş yapıyor. Hele Başakşehir yani o kadar kötü başlamışken ve ligde düşme hattına kadar inmişken bir anda o takımı tekrar zirve yarışının içine soktu. Ee, ya Emre Belözoğlu'nda zaten iyi teknik direktör olabilmek için e, gereken birçok şey var.
Gereken her şey var.
Ne? Bir, çok zeki futbolcuydu. İki, e, çok kariyerli futbolcu. Üç, çok iyi teknik direktörlerle çalışmış futbolcu. Yani Inter'de de oynadı, Premier Lig'de de oynadı, e, Fatih Terim'le çalıştı, milli takımda işte Şenol Güneşler'le çalıştı, şu bu. E, birçok iyi teknik direktör gördü. Çok zeki bir adam, oyunu çok iyi bilen bir adam. E, oyun görüşü, işte oyun bilgisi çok yüksek olan bir adam. E, o yüzden çok anormal değil.
Bence de değil. Ha şey anormal.
Tabii daha erken.
Yani dipte aldığı bir takımla bütün maçlarını kazanması biraz anormal. Çünkü Başakşehir öyle gözükmüyordu.
Hı hı.
Hani Fenerbahçe performansı yine e, açıklanabilir de nereye gidecek ben merak ediyorum.
Yani Başakşehir'i iyi de bildiği bir camia olduğu için bence Başakşehir'le e, ben başarılı olacağını düşünüyorum.
Kariyer olarak.
Sonrasına bakacağız tabii ki.
Çektim. Ha nihayet.
Sol... Hayda, acayip futbol gidiyor he.
Nihayet. Nihayet.
Hiç geyiğe yer yok bugün.
Ee, Solskjaer ile yollar ayrıldı. Şimdi biz bunu neredeyse bir önceki sezon farklı programlarda bile konuşuyorduk. Ee, neden?
Kaşınıyorum şu anda adeta. Bilmiyorum.
Allah Allah, sıcak mı geldi?
Kaşıntı bastı.
Bu tişörtle alakalı olabilir mi? Burada ne yazıyor?
Minimum.
Mimi yazıyor sanki. Yani Mimi, mm, Mimi, mm, Mimi, tamam.
Sapıklığın alemi yok lan, ne mimisi? Minimum.
Solskjaer nihayet kovuldu. Aslında bunu sana vermem lazım. Çünkü sen diyordun gümbür gümbür. Yani bu adam artık kovun, bu adamın artık gitmesi lazım vesaire. Yani
Biz kimsenin ekmeğiyle oynamayız Ozan'cığım. Bana yan...
yani ekmekle oynamadan ziyade artık bir zorunluluk haline.
Benim umurumda da değil. İstiyorsa sekiz sene. Çünkü ben Manchester United taraftarı falan da olmadığım için istiyorsa on sene çalıştırsaydı.
Doğru. Doğru.
Yani biz bunu şeyimizden. Yani Ole Gunnar Solskjaer benim futbolcuyken de sevdiğim bir...
Sıcak bastı.
Bastı değil mi?
Bastı, sıcak bastı.
Bastı.
Sıcak basım oldu.
Ee, Ghostbusters. Ee, ne diyordum ya? Yani diyorum ki Solskjaer abicim benim yani özel olarak kinli olduğum, uyuz olduğum bir adam değil. Tanımam etmem. Dünya tatlısı da bir adam.
Yani. Yani sevimli de bir adam.
Manchester United taraftarı da değilim. İstiyorsa on beş sene çalıştırsın ama olmuyordu abi artık.
Gibi yani halini de görünce insan üzülüyor aslında böyle adam kenarda böyle
Olmuyordu yani. Üzülüyor tabii. Yani Ole Gunnar Solskjaer sizi bir yerden bir yere kadar getirir ama o son işte asıl babacan yani o Klopp'larla, Pep'lerle, Tuchel'lerle yarışmak için e, atlamanız gereken eşiği atlatamayacağını gösterdi.
bir yerden bir yere daha getiremez.
Daha önce de gösterdi. Bu sene zaten e, bence çok erken alınması gereken bir karardı. Geç alındığı için de Conte'den oldular.
Bir tane bir tane tweet gördüm.
Evet.
Demiş ki işte futbol sever herhangi bir adam Manchester United'ın şu durumuna mutlaka üzülür. Manchester United gibi efsane bir kulüp şu durumda olma hiç umurumuzda değil yani.
Niye?
Aa, beş tane çekti.
beş bin tane çekim oldu.
LeBron James'in kavgası şöyle oldu. Bak şimdi.
Göster. Durayım mı ben?
Faul atılıyor.
Tamam.
Kadrajdan da çok çıkmadan.
Hı.
Şimdi adamın eleman oradan faul atıyor.
Tamam.
Biz senle karşı takımlardayız. Box out dediğimiz olay var ya.
Şöyle yapıyorum. Evet.
Box out.
Şu.
He.
Şu.
Box out bak.
Tamam.
LeBron geldi. Bak box out'tayız.
Dam diye geçirdi.
Koydu.
Çok ayıp.
Gel bir daha box out'a.
Yani ikincisinden biraz tırsıyorum. İyi, daha kötü olmadı.
Koydu.
Evet.
Isaiah Stewart da çıldırdı. Şimdi bak.
Böyle yapıyoruz. Ben ne yapacağım? Ben de bir dirsek mirsek bir şey atayım ben de.
O da zaten hemen kovalamaya movalamaya başladı.
Bu. Ha. Ama kovalayamayız. Kadrajdan çıkarız.
Ama e, evet kovalayamazsın. Kadrajdan çıkarsın. Ya LeBron James kirli bir oyuncu değil falan dedi Anthony Davis. Yani bunları yapan bir oyuncu değil. Orada istemeyerek oldu. Zaten hemen de özür diledi ama Isaiah Stewart çok artistlik yaptı, delirdi falan filan dedi.
Delirdiydi.
Evet, Isaiah Stewart'ın yaptığı da saçmalık, ayrı konu. Yani manyak manyak hareketler yaptı.
on kişi tutamamış.
Ağzı yüzü, ağzı yüzü kanıyorken her tarafa da kan bulaştırdı ve e, saldırmaya çalıştı sağa sola. Özellikle de LeBron'a. Ama LeBron'un da yaptığı yani öyle kazayla mazayla oldu diye bayağı vurdu adama ve zaten ikisi de atıldı oyundan.
Ayıp.
E, LeBron James'in kariyerinde hakikaten yoktur bu. Bak ben e, ne LeBron hater'ıyım ne anormal bir LeBron fanıyım. E, gayet objektif bakabiliyorum LeBron konusundaki durumlara.
Ben de hiç hatırlamıyorum böyle bir olay.
Yok, kariyerinde yoktur bu tarz şeyler. LeBron'u birçok açıdan eleştirmiştir insanlar ama hakikaten Anthony Davis'in dediği şey doğru. Yani LeBron pis, kirli bir oyuncu değildir. Bu tarz şeylerle saha dışında, e, saha içinde bu tarz e, pis işlere pek bulaşmaz. Ama burada böyle bir durum oldu.
Victor Osimhen'in...
Kardeşim futbola doyduk.
Bir dakika. Bir pas yiyeyim mi artık buna? Buna artık bir pas diyeyim.
Pasta ya. Osimhen'in sakatlığını yerim.
Yeter artık. Spordan başka bir şey yok mu ya burada? Burası spor kanalı mı kardeşim?
Vallahi bu ne?
Bu ne?
O da spor.
İnşallah değildir. Ne? Deniz Aksoy geldi.
<laughs> Pas şansın da yok.
Pas şansım yok. Kendisi az önce buradaydı. Yine muazzam enerjisiyle.
Bir büyük şok.
Ee, bu, bu hakikaten kendisi mi koydu bunu?
Deniz herhalde kendisi koydu.
Yani kendisinden bahsetmemizi istedi demek ki.
O zaman bahset.
O zaman bahsedelim.
Türkiye'nin sayılı isimlerindendir falan de bir yağlı kızı.
Nadir, nadir isimlerinden bir tanesidir.
On numaradır.
Ee, dört ayrı dilde merhaba diyen ve programda yapabilen bir isim.
Nesine ailemizin evet. Uno Deniso, Princeso.
Röportaj. Muazzam.
Princeso Skeleptano.
Ki e, genellikle de bizim programdan hemen önce çekiliyor kendisinin programı.
Evet.
Bu enerjisine biz e, programa girmeden önce hep şahit oluyoruz.
Demin buralarda bağlıyordu.
Aynen.
Conchimiato, mancimiato falan diye.
Gitti mi peki?
Buongiorno. Ee, gitti galiba.
Biz girmeden gitti galiba.
Gitti galiba.
Ben sor soracaktım kendisi mi koydu acaba ismini diye de.
Çok da cici bir insandır. Nesine ailesinin e, basketbol konusunda çok önemli isimlerinden biridir. Başka nasıl övebiliriz Deniz'i?
Düşünüyorum.
Ee, tuzludur.
Dediğim gibi işte birkaç dilde Deniz, Deniz Tuzlu'dur, evet doğrudur.
Deniz'i. <laughs> Ee, başka Aksoy
Soyadından bir şey çıkar mı? Aksoy. Çok saf bir soya sahiptir falan belki olabilir.
gibi. Dünya tatlısıdır.
Evet.
Deniz'e de buradan selamlar.
Aa bir daha düştü, bir dakika.
İçine attı herif Deniz'i.
İçine attım. Denizin içine attım, evet.
Ne bu? Ne?
Tarkan mı Battal Gazi mi?
Hayda. Güzel soru ama.
Ee, Tarkan Tevetoğlu değil muhtemelen.
Yok, değildir büyük ihtimalle.
Ee, kurdu olan Tarkan. Ee, ya ben Battal Gazi'yi daha çok seviyorum. Daha doğrusu şöyle, Tarkan, evet ya Battal Gazi'yi ben daha çok seviyorum ama e, biri Cüneyt Arkın, öbürü Kartal Tibet. E, ikisi de çok büyük isimler.
Özel insanlar.
E, aynı zamanda ikisi de, yani Tarkan da Battal Gazi de çok kült karakterler. E, Tarkan ve Kurdu bilmiyorum. Ben Battal Gazi'yi daha çok seviyorum. Böyle kendini şeye bağlıyor falan. Kapıda tek başına geçiş izni vermiyor falan.
Yani şöyle bence
Ya bak, Gandalf You Shall Not Pass sahnesi daha yokken Battal Gazi ha elli sene önce kendini bağladı.
o vardı.
Kimseyi geçirtmedi oralardan.
Şöyle sanki Battal Gazi daha böyle çok yönlü. Her şeyi yapabiliyor. Baskın yapabiliyor, efendim sudan çıkıyor, yok adam öldürüyor, bilmem ne, savunması da iyi falan. Tarkan biraz daha böyle tek agresif, hani kurtla gideyim saldırayım. İşte ne bileyim hancı bana bir şeyler getir falan. Battal Gazi bana biraz daha gerçekçi geliyor. Çok yönlü geliyor.
Olabilir.
Güzel.
Olabilir.
Sur basıyor adam, en önemli noktalardan bir tanesi sur basıyor. Şimdi balığa limon sıkılır mı geldi bana.
Sıkılır. Geç.
Yani ben artık balık yemiyorum. Ee, eskiden yerken sıkıyordum. Bu detay dışında verebileceğim. Yani Vedat Milor'a sormak lazım.
Yani gurme isimler genelde sıkılmaz diyor.
Evet.
Balığın tadını bozduğu için.
Evet.
Ama yani ben bir gurme değilim. Ee, ve
Şimdi bir de sıkılacak balık var. Sıkılmayacak balık var.
tabii, tabii her balığa da sıkılmaz.
Yani.
Ee, ama ben birçok balığa sıkıyorum. Yani böyle bir tat veriyor ya, acayip yapıyor yani o salatayla beraber falan böyle balık limonuyla.
Yani. Net.
He diyorlar ki işte balığın bilmem nesini öldürüyor. Asıl tadını şeyini öldürüyor falan. Kardeşim ben e, ben damağımdaki tada bakarım.
Biz de bu balığı böyle seviyoruz yani adam. Aynen öyle. Son mu bu? Dur bakayım.
Hayır, dördüncüler.
E, bu ne?
Senin bir de attığın var.
He tamam.
Hayır, bu senin oğlum. Hayır, bu benim.
Evet.
Bu da benim.
Sol şehir benim. Ha tamam tamam.
Evet.
dört oldu. Tamam beş çekeceğiz. Güzel. Senin dört bu.
Pilav üstü kuru mu nohut mu? Bunu da ben tartışmak gereği bile duymuyorum. Ee, bence net kuru.
Yani şöyle yani nohut olabilir ama iyi bir fasulye ve iyi bir nohutu karşılaştırdığımızda zirveye çıkıldığında kuru fasulye ön plana basıyor.
Kardeşim. Ya kuru fasulye nohuta böyle yapar. Şimdi kimse biz de nohut yemiyor muyuz? Biz de nohut yemiyor muyuz?
Yiyoruz.
Yeri geliyor çart çart gitmiyor. Bunları yapıyoruz. Ama kardeşim kuru fasulye böyle yapar bak.
Evet doğru doğru.
Şöyle yapar.
Box out. Bugün program böyle bitecek galiba.
Böyle yapar kuru fasulye. Yani ben pilav üstü
Hem diyorsun oran çizik, buran çizik, bir acıdın bir de üstüne dirsek atıyorsun bana sabahtan beri.
pilav üstü kuru Paramparça eder.
Yazıklar olsun. Geliyor.
Son çekimler. Senin bir de pas hakkın da yok. Ne çıkarsa bahtına. Icardi mal varlığını devretti.
Ya şimdi şimdi şöyle diyeceğim.
Karısına.
Bu olay yıllar önce Maxi Lopez'le Icardi arasındaki gerginlikle başlamıştı.
Evet.
Orada hepimiz Maxi Lopez'e çok ayıp edildiğini düşündük. Hatta Icardi'ye ırz düşmanı da dendi bir süre. Şimdi Icardi aynı şeyleri yaşıyor.
Ya işte hayat böyle bir şey.
Yani bu iğrenç bir şey, Yeşilçam senaryosuna döndü olay.
Hayat böyledir. Karma'ya demin Tarkan ve Battal Gazi'de de bahsetmiştik.
Yani karma.
Ee, Tarkan'ın da dördüncü albümü. Ee, Karma. Döner dolaşır seni.
Ki bu çocuğun artık şey yapma ihtimali de yok. Yani kariyerinde normal bir hale gelmesi de biraz zor. Mental olarak bitmiş olduğunu düşünüyorum Icardi'nin. Sen Icardi'nin yerinde olsan ne yaparsın?
Paris Saint Germain'de takılırım ya. İyi oluyor öyle.
Güzel. Ne geldi?
Sen.
Ben mi geldim?
<laughs> Evet, son çekim çukum işimde Ozan Sülüm'ün yakın dostu ve aynı zamanda dublör olarak da kullandığı sevgili Soner Sarıkabadayı.
Aramadığım yer kalmıyor seni. Şuraya bir ben. Ya bir bene bakar şurada. Çizik o. O kadar yukarıda mı onun beni?
Şunu ben gibi düşünün.
Onun beni o kadar yukarıda mı?
Şurada bir yerde abi, gözünün altında değil mi?
Yuh, o kadar değil. Çıkardı gözümü.
Şuralarda bir yerde.
Göz, gözüm çıktı.
Söyle.
Aramadı. Göremiyorum. Aramadığın yer kalmıyor seni sabahta.
Bu ben.
Buralardan çok fena gif alınacak.
Maalesef.
Yani yapacak bir şey yok.
Soner Sarıkabadayı'yı severim ben. Ee,
Benim de bir fotoğrafım vardır. Onu da şey yaparım. Ee, yok.
kimle? Soner Sarıkabadayı'yla mı?
Gözlüklü olarak Soner Sarıkabadayı gözlüksüz Bedük şeklinde. Çok benzediğim iki e, ayrı insan.
Ha. Sertab Erener'in en çok sevdiğim şarkılarından biri olan Aşk seni bulabilir de.
Bir şeyler yapabilirdi ama hatırlamıyorum onu.
Ha işte.
Neydi?
Tam onu sana katıyor derken hop ha, yarı bırakabilir de falan filan gibi D D'li D D'li giden şarkının da yaratıcısıdır.
Başka bir şeyler olabilirdi. Evet.
Aynı zamanda Koparılan Çiçekler'in de yine Sertab Erener'e verdiği başka bir güzel eser.
Önemli bir söz yazarıdır.
İyidir, iyidir. Ben severim Soner Sarıkabadayı. Bir de efendi e, işinde gücünde helali hoş olsun. Çiçek gibi bir çocuktur.
Hiç kimsenin tavuğuna kuş olmayan bir insan.
Aynen koyduk yine beni.
Bakalım ne gelmedi.
Söyle bakalım. Aç.
Aramadığım yer kalmıyor. Dur bakalım.
Neler çıkmamış?
Ne çekmemişiz? Burada burada onları attım ben.
Ha. Ne çekmemişiz?
İzel Çeliker bak çok kaliteli.
Ah.
İzel Çelik Ercan severim.
Hızlı ve öfkeli.
Hızlı ve öfkeli.
İdeal sandviç önerileri.
Aşağıya bırakabilirsiniz yorumlara. Bir de Klopp Arteta kavgası. Arteta yani ne yapıyorsun? Yani koskoca Klopp deplasmanda bir de.
Ay, ekstra konu koyuyorsun şu anda.
Ya ekstra konu mu?
Helal olsun.
Sinirlendim. Arteta'ya sinirlendim. Kendi hocama sinirlendim. Neyse. Yapmasın bunları. Bu kadar.
Çok acayip bir program oldu. Farkındaysanız Seçmece Bunlar her geçen gün güçleniyor. Artık size box out uygulaması falan, basketbolda ne oluyor ne bitiyor, bunları bile vermeye.
Vedayı öyle yapalım. Bak saat Fedai değil, vedayı.
Fedai mi? Ne fedaisi? Evet, fedai.
Hadi yap. Ve çıktım. Ve çıktım gittim.